Buraya sadece üç dolar veriyorum. Muhteşem bir şato var. Evet, buraya gidiyorum. Burası benim odam. Ve burası benim odam. Şöyle göstereyim. Odamın üç tane penceresi var. Böyle. E, bu tarafı evin yanına bakıyor. Şurada havuz var şöyle. E, ön tarafı Rio manzarası. Muhteşem bir Rio manzarası var. Her sabah bu manzarayla uyanıyorum. Bu tarafta doğa manzara. En çok bu tarafı seviyorum ben. Hatta şöyle birazcık göstereyim. Muhteşem bir şato var ve muhteşem bir gökyüzü. Çantamdaki e, asıl ağırlıktan bahsedeyim size. Ben şu an yanımda e, on tane kitap taşıyorum. Kitapların e, e, ağırlığı çok fazla var ama kitap bulmak çok zor. O yüzden taşımaktan e, gocunmuyorum. Okuyup okuyup atacağım artık. Yapacak bir şey yok. Hangi kitaplar var merak ediyorsanız şöyle göstereyim. Oğuz Atay'ın Tutunamayanları var. İsta, e, İhsan Oktay Anar'dan e, Puslu Atlaslar Kıtası. Benim kendi defterim var. Kitap değil. Jack London'dan Meksikalı var. Ee, sonra Kur'an-ı Kerim meali var. Ben ara sıra açıp bakıyorum. Ee, Zorba var. Zorba'yı bilen zaten biliyor. Simyacı var. Bunu birkaç defa okusam da içinde e, güzel anekdotlar var. Hala yanımda taşıyorum. Ha, bir dinozorun anıları e, arkadaşımın tavsiyesi. Onu aldım yanıma. Sonra nerede benim diğer kitaplarım? Var da var. Sağda solda. Mesela şurada şey var. E, Franz Kafka'nın kitabı var. Böyle arada açıp açıp okuyorum. Onun dışında bir de yola çıkarken BİM'e uğradım. Bunun gibi şeyler aldım. Ee, şunları zaten burada kalan iki tane abim vardı. Türk abimiz. Onlar bana verdi ama bunları falan otostopta çok işe yarıyor. Onun dışında bir kendi eşyalarımı şöyle koydum buraya. Çantam burada. Ee, çantam altmış beş litrelik bir çanta. Yanımda sadece kışlık olarak bu var, bir de yağmurluk olarak bu var. Bu arada bu ev benim e, uzun zamandır böyle eve gelip de huzur bulduğum, huzur dolduğumu hissettiğim e, nadir evlerden bir tanesi. Çünkü ben buraya sadece üç dolar veriyorum. E, elektriğim, suyum, wifi'im, her şeyim var. Kendime ait odam var. Kapımı kilitleyebiliyorum bu şekilde. Yani benim için müthiş bir şey. Kendime özgü bir alanım var ve Rio'nun neredeyse en güzel yerlerinden bir tanesindeyim. Şöyle de havuzumuz var. Havuzumuzdan birazcık bahsedeyim size. Havuzumuz e, rengi güzel gözükmese de temiz falan. Gelin biraz evi gezdireyim size. Ev çok büyük bir ev. Yani ben şu an ikinci katındayım. Ve ben mimarisini burada on gündür kalmam, yani kaç gün oldu? dokuzuncu gün. dokuz gündür kalmama rağmen hala çözemedim. Şu an mutfağa doğru gidiyorum. Şu banyoyu göstereyim şöyle. Burası banyo.
Banyo, klasik banyo işte. Mutfağa doğru gidiyoruz şu an. Mutfakta zaten e, şöyle bir, iki, üç, bir de şu dört ve beş. beş tane e, buzdolabı var. Burada kalanlar bunları kullanabiliyor. Ben de e, Rio'da yemek çok pahalı. Kendim gittim, alışveriş yaptım. Makarna, yumurta gibi şeyler aldım. Bunlar bayağı ucuza geliyor ve evde kendi yemeğimi kendim yapıyorum. Ayrıca Türk kahvem var. Buradaki insanlara Türk kahvesi yapıyorum ve Türk kültürünü tanıtıyorum. <laughs> Burası da ayrıca diğer bir mutfak tarafı. Ben akşam üstleri gün batarken geliyorum ve sabahları güne başlamak için kahvemi yapıp buraya geliyorum genelde.
Aslında şurası e, tam, hatta şöyle göstereyim. Şurası benim odam. Sabah kalktığımda tam karşımda şöyle bir manzara oluyor. E, sol tarafındaki manzarayı şu an ben en çok sol tarafındakini seviyorum. Burası da bizim daha çok e, partilediğimiz yer. Şöyle göstereyim. Burada işte e, mangal falan yapıyoruz. Bruna benim arkadaşım. Geçenlerde partide tanıştım. Kız, çılgın kız. <laughs> Burada çadırlar var. İnsanlar buradaki çadırlarda da e, kalabiliyor. Bunun fiyatı da e, günlük e, bir buçuk iki dolar civarı bir şey. Tam hatırlamıyorum. E, zaten yine elektrik, su, wifi falan kullanabiliyorsun.
Evet. Evimizin e, genel görüntüsü bu şekilde. Es-, çok eski bir şato diyebilirim buraya. Önünde şöyle bir plaj var. E, plaj diyorum, havuz var. Havuz da gayet güzel ve müthiş bir manzarası böyle.